Türkiye'de liyakatsizlik memleketin gözüne batıra batıra yapılmaya devam ediliyor. Son örnek Kilis'ten geldi. Bakın bu kişi Kilis A K P Gençlik Kolları Başkanı. Adı Musa Kara. Kilis Belediyesi'nde çalışıyor Kilis Musa Kara. Bir taraftan A K P'nin Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yapıyor. Bir taraftan da Kilis Belediyesi'nde özel kalemde muhtarlıklardan sorumlu olduğu rivayet ediliyor. Niye rivayet ediliyor? Çünkü işe güce geldiği yok. A K P Gençlik Kolları Başkanı. Maaş nereden? Maaş kamudan, Kilis Belediyesi'nden. Ne zamana kadar? otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte Kilis Belediyesi'ni C H P almış. Bu vatandaş Kilis Belediyesi'nden aldığım verileri sizlerle paylaşıyorum. iki bin on bir yılından itibaren Kilis'te Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi öncesinde çalışıyor ve arkadaşa diyorlar ki C H P kazandıktan sonra sen artık iş akdini feshederim. Sen istifa et. Yok etmem. Hem A K P Gençlik Kolları Başkanı olacaksın hem de C H P'li belediyeden işe gelmeden para almaya devam edeceksin. Bunun üzerine arkadaşın iş feshini yirmi iki Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde Cumhuriyet Halk Partili Kilis Belediye Başkanı yapıyor. Ve Kilis Belediyesi'ne bana mobbing uyguladılar, tazminat istiyorum diye belediyeye karşı dava açıyor. Arkadaşlar utanmazlık ve hadsizlik almış başını gidiyor. Yani sen bu belediyeden on üç yıldır işe gitmeden maaş alacaksın, A K P'nin Gençlik Kolları Başkanı olacaksın, C H P'li belediyede seni işten atınca vay bana mobbing uyguladılar diye tazminat davası açacaksın. Peki mesele burada kalıyor mu? Bu ak genç, zavallı çocuk işsiz mi kalsın? Bu çocuk Musa Kara, A K P'nin Gençlik Kolları Başkanlığı'nı otuz yaş haddi nedeniyle bırakmak zorunda kalan Musa Kara, C H P'li belediyeden işten atıldıktan hemen sonra Kilis Valiliğine özel kalem müdürü yapılıyor. Kilis Valisi de buna Tahir Şahin maalesef payanda olmak zorunda kalıyor. Şimdi biz tek parti devleti derken işte tam olarak da bunu ifade ediyoruz. Bu Musa Kaya'nın fotoğraflarına bakalım. Bu A K P ile beraber çektirdiği fotoğraf. Bu en son aday tanıtım toplantısında Recep Tayyip Erdoğan da dahil olmak üzere çektirdiği fotoğraf. Eller havada. Şimdi bu arkadaş Kilis'te Kilis Valisi'nin özel kalem müdürü. Yazıklar olsun. Bu memleketi bu hale getirenlere yazıklar olsun. Ve şunu söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi bir iktidar yoluna düşmüş durumda. C H P iktidarında bunların hiçbiri hesabı sorulmadan kalmayacak ve C H P iktidarında böyle fotoğrafları da hiç kimse görmeyecek. Bildiğim kadarıyla A K P, M H P, Hüdapar ve D S P dörtlü olarak Cumhur İttifakı'nı oluşturuyorlar. M H P Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştirmeye kalkacağına şunun hesabını versin. Ne diyor Hüdapar'ın genel başkanı? Anayasanın dördüncü Maddesine muhalifiz, kaldırılmasını istiyoruz. Ahmaklara anlatır gibi de anlatıyoruz diyor. Neymiş İlk dört maddesi? Bir, Türkiye Cumhuriyeti'nin devleti bir cumhuriyettir. Şekli cumhuriyettir. İki, Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta temel ilkelere dayalı bir devlettir. Üç, Türkiye devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir, bayrağı bellidir, milli marşı bellidir, başkenti Ankara'dır. M H P, C H P'ye laf atmaya çalışmak yerine ortağına laf edebilsin. O ortağıyla birlikte yaptığı iktidar yolculuğuna laf edebilsin. Bu üç maddeden hangisi seni rahatsız ediyor Hüdapar? Hüdapar'a sözümüz yok. Onlara bir şey söylemeyi bile gerekli görmüyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nden bir tek laf duyabiliyor musunuz? Bu söze bizim laf etmemizi bize eleştirmeyle dönmeye çalışıyorlar. Allah akıl fikir versin. Önce dönün, nasıl bir ortamdasınız diye bunun hesabını verin. Dolayısıyla şunu ifade edelim. Bu anayasanın ilk dört maddesiyle derdi varmış. Onun derdi olduğuna göre ortaklarının da derdi var. Hepsini ayrı ayrı tanıyoruz. Cesaretlisi var, cesaretsizi var. Kamuoyuna açıklayabileni var, kafasının arkasında saklayabileni var. Ama şunu söyleyeyim, yüz bir yıl evvel olduğu gibi bugün de Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünün, laik, demokratik, sosyal hukuk devleti niteliğinin, başkentinin, bayrağının koruyucusu, savunucusu Cumhuriyet Halk Partisi ve milyonlarca Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. C H P oy versin vermesin. Bu ahmaklara bu memleketi asla teslim etmeyeceğiz. Hüdapar'ın Genel Başkanı maalesef Türkiye Cumhuriyeti'nde en son seçimlerde milletvekili seçildi. Onu oraya seçtirenler utansın. A K P ve M H P çıksın, Hüdapar'ın açıklamasını destekliyoruz, o bizim ortağımızdır desin ya da bu açıklamaya katılmıyoruz, dolayısıyla artık ortağımız değildir diyebilsin. Bunların hiçbirini diyemezler. Çünkü maalesef onlarınki suç ortaklığına dönüşmüş durumda. Şimdi Hüdapar'ın genel başkanı için şunu hatırlatalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılışında anayasaya bağlılığına ilişkin yemin etmiş bir kişidir bu. Tabii yemin ederken tek ayağını mı kaldırdı, iki ayağını birden mi kaldırmaya çalıştı, yoksa biz sıklıkla yalan söyleriz fark etmez mi demek istiyor bilmiyorum. Ama bu yemin metni milletvekillerini bağlıyor. Kendisi hakkında çok sayıda suç duyurusu da bulunuldu. Ancak anayasaya açıkça aykırı, onu ihlal eden açıklamaları nedeniyle savcıların aslında resen kişi hakkında soruşturma ve kovuşturma yürütmeleri lazım. Saçma sapan nedenlerle muhalif milletvekillerinin üzerinde milletvekili dokunulmazlığının kaldırılmasına yönelik süreçleri demokrasinin kılıcı gibi sallayacağınıza anayasayı açıkça ihlal eden ortağınıza laf etmeye cesaret edin ve bu memleketin de maalesef bir tane yürekli savcısı çıksın, bu açıkça anayasayı ihlal ediyor ve milletvekili dokunulmazlığının kaldırılması için süreci başlatıyorum diyerek Bir yazı yazsın. Adalet Bakanı her gün C H P aleyhine laf etmeye yelteneceğine anayasayı korumak konusundaki görevlerini hatırlasın. Bilal Erdoğan da maalesef babası gibi ekonomist çıktı. Babasının memleketi getirdiği yer ortadayken şimdi bir de mahdumunun faaliyetleriyle muhatabız. E Y T konusunda kandırıldık diyor. İktidarlar kandırılarak devam edemezler. Bu kaçıncı kandırılmanız? Ortağınız kandırıldı, memleket darbe yedi. Başka yerlerde kandırıldınız, dış ilişkilerde Türkiye'yi geri dönülemez noktalara getirdiniz. Ekonomiyi getirdiniz nokta ortada. Daha artık kandırıldık diyerek bu memleketi nasıl yönetmeye devam edebilirsiniz? E Y T'nin verileri ortada. Ortada bir adaletsizlik varsa çözümünü yaratırsınız. Adaletsizlik yoksa siyaseten açıklar ve yolunuza bakarsınız. Hem onu yap hem de arkasından kandırıldık de. Şunu söyleyeyim. Türkiye'de evet artık emeklilere maaş ödenemez noktaya gelmiş. on iki bin beş yüz T L maaşla kimse geçinemiyor. A K P'li milletvekilleri sokakta bir emekliyle karşılaşırız diye sokaklarda dolaşamıyorlar. Peki bunun suçlusu E Y T'liler mi yoksa bunun suçlusu ekonomiyi getirdiğiniz o darboğaz mı? Şimdi Mehmet Şimşek ifade ediyor. K K M için para bastık. Arkadaşlar bir nokta iki trilyon T L K K M'ye siz para gömdünüz. Merkez Bankası'nın ve hazinenin toplam borcu. Utanmadan diyorsunuz ki bir nokta dört milyar T L Gezi ekonomimize zarar verdi. Ya bir nokta dört milyar T L neresi? Hani iki bin on üçten bu yana bu rakamı nasıl hesapladınız onu da bilmiyoruz. Bir taraftan ben sana bir nokta iki trilyon T L'den bahsediyorum. Bugün faizler yüzde ellinin üzerinde olmasına rağmen hala doğru dürüst bir dezenflasyon sürecine giremediysen, kuru tutmakta zorlanıyorsan, yoksulluk almış başını gitmişse, büyümeyi tahrik edebilecek bir politikan kalmamışsa ve Mehmet Şimşek de durmadan kendinden evvel yapılan irrasyonel işleri anlatmaya devam ediyor ise karşımızda kaç tane A K P var? Yani Nebati de mi bunları kandırmıştı? Nebati o Merkez Bankası'na parayı bastırırken bu memleketin Cumhurbaşkanı Erdoğan değil miydi? Mehmet Şimşek diyor ki şimdi vatandaş haklıdır. Pazar el yapıyor. Vallahi haklı olup olmadığını bilmiyorum da bir çık dışarıya, bir pazardan alışveriş yap. Yoksa senden evvelki çalıştırdığın, daha evvel çalıştırdığın Merkez Bankası Başkanı gibi bir taraftan kiralardan, bir taraftan pazarlardan şikayet edip sonra Bodrum'da milyon dolarlara yazlıklar mı alıyorsunuz? Bütün bunların hesabını millete vereceksiniz. Zaten millet de bunları çok iyi takip ediyor. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.